Merhaba kıymetli izleyiciler. Bugünkü keşif yolculuğumuzda Aksaray'ın Küçük Bölcek Mahallesi'nde yer alan ve bin dokuz yüz altmış yılında inşa edilen Kılıçoğlu Camii'ni ziyaret ediyor. Bu mütevazi mabedin geçmişine ve bugününe dair önemli detayları yakından bakıyoruz. Cami içerisinde mihrap üzerinde bulunan levhada dikkat çekici bir tarih yer alıyor. bir Şubat bin üç yüz on sekiz. Bu tarih Rumi takvime göre yazılmış olup bin dokuz yüz altmış yılından önce burada bir caminin daha bulunduğunu düşündürüyor. Her ne kadar kesinlik taşımamakla birlikte bu bilgi yapının geçmişinin zannedilenden daha eski olabileceğine işaret etmekte. Şehrimizde önemli araştırmalar yapan İbrahim Hakkı Konyalı ise yapıyla ilgili olarak caminin o dönem Büyük Bölcek Mahallesi sınırları içerisinde değerlendirildiğini ve Kılıç soyadını taşıyan merhum Kadir Kılıç'ın dedesi tarafından yaptırıldığını, ancak inşaat tarihinin net olarak tespit edilemediğini aktarmakta. Öte yandan cami günümüzde önemli bir dikkat noktasına sahip. Resmi duyuruya göre Kılıçoğlu Camii duvarlarında oluşan hasarlar nedeniyle göçme tehlikesi arz ettiğinden Aksaray Valiliği'nin on birinci ayın on ikisi iki bin yirmi dört tarihli sayılı onayı ile ibadete kapatılmıştır. Bu karar yapının güvenliği açısından büyük önem taşıyor ve caminin geleceğine yönelik yapılacak çalışmaların da habercisi niteliğindedir. Kılıçoğlu Camii, sade mimarisi, mahalle dokusu içindeki konumu ve geçmişten bugüne taşıdığı izlerle bölgenin manevi hafızasında önemli bir yere sahip. Her yapı gibi o da kendi sessiz hikayesini zaman içinde fısıldamaya devam ediyor. En büyük temennim bu yapının da kısa sürede şehrimize kazandırılıp tekrardan ibadete açılması. Bu ziyaretimizde caminin içerisinden görüntüler alamadım. Ancak elimde bulunan arşiv görüntülerle sizlere cami içerisinden fotoğraflar sunmaya çalışacağım. Bu kısa ama anlamlı yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kılıçoğlu Camii ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki keşifte tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, tarihle kalın, Allah'a emanet olun.